Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle Minecraft'ta kedi, kedi evcilleştirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Bunu çoğu kişi biliyordur ama ben yine de bir göstermek istedim sizlere. Şimdi Creative bölüm açalım ve şöyle şu görünüşü alalım.
Arkadaşlar biz yepyeni videolar yükleyeceğiz değil mi Kerem?
Aynen. Şimdi
Malzemeleri söyle istiyorsanız. Dur ben tutarım kanka, sen yap.
kanka dur ben bir bakayım konu. Aynen.
Olur.
Güzel. Şimdi bunun için bize çakal spawn, çakal yumurtası gerek.
Ne?
Çakal yumurtası gerek bize. Bir de şey çiğ balık gerek.
Balık. Şurada.
Sadece bu tür çiğ balık gerek. Başka balık işe yaramıyor yani. Bunun için bir tane de bu yumurtadan olması gerek. Bu yumurtada böyle benekler var. Şimdi bu yumurta şimdi
Kedi ilk başta kaçıyor bizden çünkü yani korkuyor.
aynen doğal bence ve mantıklı. Şu an şöyle kedi bize bakıyor. Yaklaşmaya çalışıyor. Gel kedicik. Tabii bu çakal.
Sen balığı atsan görmez mi hemen?
Tabii arkadaşlar bu çakal gibi koşuyor çünkü. Ay çakal diyorum, çita gibi koşuyor o yüzden.
Abi o ne lan?
Burası mı? Yok, bu da değil.
Çıkmaz sokak.
Bu da değil.
Neyse abi kediyi kaybetmeyelim de.
Neyse o zaman biz kendimiz gene kedi koyalım. Gel bakayım. Gel. Ben anam.
Ya abi niye vurdun?
Oğlum yanlışlıkla vurdum. Tablet elimde değil ya.
Ha.
Gel bakayım kedicik. Gördüğünüz gibi bu bize yaklaştı. Şimdi tıklıyoruz bu bu butona.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi o artık sizin kediniz.
Yani
Sizi takip mi edecek?
aynen. Aynen ama o ama otur oturtmuşuz. Bu arada bunun çok güzel bir kuyruğu var gördüğünüz gibi.
Hatta bir e, şu görünüşten bakalım gerçekten bizi takip ediyor diye.
Aynen.
Bak bakayım Kerem gerçekten.
Arkadaşlar bu bizi takip ediyor şu an, takip ediyor.
E, etmiyor abi.
Tamam bir saniye. Gördünüz.
Ha aynen bizi arıyor.
Aynen. Ve gördüğünüz gibi bize doğru yaklaşıyor. Bize doğru bakıyor.
Bunu bir kafese koyabilirsiniz evde. Ya da bir kedi bölümü falan.
Aynen arkadaşlar, böyle yapabilirsiniz. Tabii şu an ben oyunu oynamakta zorlanıyorum. Çünkü neden? Şu an tablet elimde değil. Şu an tableti bir kere yere koydum. Ta öyle oynuyorum. Çünkü şarjı bir yere sabitlememiz gerekti. Şarj cihazını yani.
Ben tutuyorum zaten.
Aynen.
Arkadaşlar bu videomuzda
Kedi evcilleştirmeyi öğrettik sizlere. Evet, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.